Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an trombosit veren bir kişinin nasıl trombosit verdiğini, neler yapıldığını gösteren bir video olacak bu. İlk başta kolda büyük, yani normal kalın bir iğne, normalden birazcık daha kalın iğneyi takılaraktan buradan kan alıyorlar. Bu makineye kan ayrıştırılıyor. Trombositler, yani beyaz kan hücreleri ayrıştırıldıktan sonra kırmızı kan tekrardan yine aynı boru vasıtasıyla kana geri veriliyor. Gördüğünüz gibi bu makinenin şurada bir tane ayrıştırma bölümü var. Orada ayrıştırılaraktan işlem tamamlanıyor. Normalde 50 dakika civarında süren bir işlem. Şu ekranda kanın basıncını, dönüş şeyi falan alınıyor. Evet. İşlemimiz bu şekilde. İlk etapta ilk kan ayrıştırılıp geri geldiği zaman ufak bir sızlama oluyormuş. Daha sonrasında sızlama gidiyor. İlk birkaç dakika hafiften bir soğukluk, ufak bir ter ama sonrasında normal bir şekilde 50 dakika boyunca bu şekilde devam ediyor.